Herkese selamlar, merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda İslamiyet Öncesi Türk Tarihinin birinci bölümünü otuz soruyla tekrar edeceğiz. Haydi başlayalım. Nokta seyahatnamesinde Orta Asya için Büyük Türkiye, Anadolu için Küçük Türkiye demiştir. Marco Polo'dur arkadaşlar. Marco, Marco Polo yapmış olduğu seyahatnamede Orta Asya için Büyük Türkiye, Anadolu için de Küçük Türkiye ifadesini kullanmıştır. Türk kelimesini siyasi bir isim olarak ilk kez Kök Türkler kullanıyor arkadaşlar. Kök Türkler kullanmıştır. Burada siyasi bir isim demek devlet olarak da düşünebiliriz. Türk adından ilk kez Çin yıllıklarında bahsedilmiştir arkadaşlar. Bakın, Türk adından ilk kez Çin yıllıklarında bahsediliyor. Zaten Orta Asya'da yaşadığımız için gayet normal bir ifade. altıncı yüzyılda coğrafi bir terim adı olarak Türkiye kelimesi ilk kez Bizans kaynaklarında geçmektedir arkadaşlar. Bizans kaynaklarında geçmektedir. Evet, şöyle. Orta Asya'nın en eski kültür merkezi Anav'dır arkadaşlar. Anav Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. En eski Türk kültür merke- merkezimizde Afanasyova'dır. Evet, bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Türklere ait en gelişmiş kültür merkezimiz Tagar'dır arkadaşlar. Tagar. Aşağıdakilerden hangisi yerleşik yaşamın bir kanıtı değildir? Çok güzel bir soru. Kanıtı değildir diyor. Yerleşik yaşamda biz tarım aletlerini görür müyüz? Görürüz. Tarımda sulama kanallarının açılması, tarım aletlerinin kullanılması. Bunlar yerleşik yaşamın bir kanıtıdır. Biz orada yerleşik hayata geçiyoruz ki tarımı geliştiriyoruz, tarım aletleri kullanıyoruz, değil mi? Eğer sen yerleşik değil de göçebe yaşamdaysan tarımı önem veremezsin. Çünkü bir yerden bir yere göç etmen çok kolay olduğu için. Ekonominin hayvancılığa dayanması bu yerleşik yaşamın bir kanıtı değildir. Göçebe yaşam tarzının bir özelliğidir. Mimari gelişmenin gösterilmesi de yerleşik orada uzun yıllar kalacağın için mimarın gelişmesi gayet normaldir. Yazılı hukuk kurallarının gelişmesi de aynı, aynı mantıktan normaldir. İlk Türk göçlerinin sonuçları Türk tarihini, Türk tarihini bir bütün olarak incelenmesi zorlanmıştır. Zorlaştı. Bir bütün olarak incelenmesi zorlaşmıştır. Neden? Farklı farklı yerlere dağıldığımız için işte Türkiye ile ilgili bir, bir yere bakacağımız zaman işte Çin'e bakmamız lazım, Perslere, başka yerlere de bakmamız lazım. Bu sebepten ötürü bir bütün olarak incelenmesi zorlaşmıştır. Farklı milletlere, farklı milletlere örnek olmuşuzdur. Örnek olduk. Mesela atı ilk Türkler geliştirdi bildiğiniz üzere. Farklı milletler de bizden esinlenerek atı kullanmışlardır. Farklı dinler Türk toplulukları tarafından Türk toplulukları tarafından benimsenmiştir.
Mesela Hazarlar Museviliği gibi. Sorudayız. Bilinen en eski Türk topluluğudur. Üzengi icat etmişlerdir. O ata binilen yer Üzengi'dir. Bozkır'ın kuyumcuları adıyla tanınmış bu topluluğumuzun adı İskitlerdir arkadaşlar. Sakalar olarak da karşınıza gelebilir. Kadın hükümdarları Tomris Hatun'da vardır. Firdevsi Şehname adlı eserinde Alper Tunga'dan Afrasyap adıyla bahsetmiştir. Afrasyap adıyla bahsetmiştir arkadaşlar. Alper Tunga da İskitlerin bir hükümdarıdır. Orta Asya'da kurulduğu bilinen teşkilatlı ilk Türk devletimiz Asya Hunlardır arkadaşlar. Asya Hun Devleti'dir. Toprak milletindir, onu kimse veremez. Bu sözü Metehan söylemiştir arkadaşlar. Metehan. Orta Asya'daki Türk boylarını bir bayrak altında ilk kez Metehan birleştiriyor. Devlet olarak da Asya Hun Devleti'ni söyleyebiliriz tabii ki de. Boyun eğmeyeceğiz. Zira öteden beri Türkler kuvveti, Türkler kuvveti takdir eder, tabi bağlı olmayı hakir görürler. Bunu Çiçi söylüyor arkadaşlar. Çiçi. Kardeşi Ohanye'ye söylüyor bu şekilde. on altıncı soru. İlk düzenli Türk kara ordusu oluşturulmuştur. Yazılı döneme geçmemişlerdir. Göçebe yaşam tarzına sahip bir topluluktur. Zaten ilk düzenli Türk kara ordusundan biz bunların Asya Hun olduğunu anlayabiliyoruz. Kavimler göçünün sonuçları nelerdir arkadaşlar? Burası önemli, hani bilmeye çalışalım. Roma ikiye ayrılıyor. Doğu Roma ve Batı Roma olmak üzere ikiye ayrılacaktır Roma. Bunun haricinde derebeylik, feodalite kavramı ortaya çıkıyor. Feodalite kavramı ortaya çıkmaktadır. Bugünkü Avrupa milletlerinin Avrupa milletlerinin temelleri atılmıştır. Buraya dikkat edelim. Avrupa'da Hun Devleti kuruldu. Avrupa'da Hun Devleti kuruldu. Skolastik düşünce Avrupa'ya egemen oldu. Skolastik düşünce Avrupa'ya egemen oldu. Yani skolastik dini düşünce gibi düşünebiliriz kısaca. Ve ilk çağ kapandı. Orta çağ açıldı. Orta çağ açılmış oldu. Avrupa'da varlık gösteren ilk Türk devleti Avrupa Hun Devleti'dir arkadaşlar. Avrupa Hun Devleti'dir. Avrupa Hun Devleti hükümdarlarından Trakya valisine güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim. Bunu Ulduz söylemiştir arkadaşlar. Tanrı'nın kırbacı, cesur kavimlerin efendisi ve Nibelungen destanında Etzel olarak geçen Atilla'dır arkadaşlar. Yani şu ikisi basit ama Etzel'i bilelim arkadaşlar. Tamam mı? Nibelungen destanında Etzel olarak geçmesi önemlidir. yirmi birinci sorudayız. Türk adıyla devlet kuran ilk hükümdar olup İlk Kağan unvanını alan kimdir arkadaşlarım? Bubin Kağan'dır. Bubin Kağan diyeceğiz. Çin'e ilk kez Türk elçisi gönderen İstemi Yakbu'dur arkadaşlar. Hani böyle bir soru gelmez ama Bubi Kağan İstemi Yakbu ile beraber yönetmiştir arkadaşlarım. Bunu bilmemiz lazım. Nereye? Köktürkleri. Türk tarihindeki ilk bağımsızlık mücadelesi Kürşat ayaklanmasıdır. Birinci Köktürk Devleti yıkıldıktan sonra esaret altına alınıyoruz ve yaklaşık otuz kırk yıl arasında daha sonra Kürşat ayaklanmasıyla beraber İkinci Köktürk Devleti kurulmaya başlanacak. İkinci Köktürk Devleti başkent Ötüken olmak üzere Kutluk Kağan tarafından kuruluyor. Kutluk Kağan tarafından kurulmuştur. Kutluk Kağan devleti tekrar kurduğu için derleyen, toparlayan anlamında İlteriş unvanı veriliyor arkadaşlar. İlteriş unvanı veriliyor. İlk milli alfabe oluşturuldu. Orhun kitabeleri bu dönemde yazıldı. Tarihte Türk adıyla kurulan ilk Türk devletidir. Hani bu ikisini bilmiyorsan bile zaten şuradan çıkartabilirsin. Köktürklerdir arkadaşlar. Bakın herhangi bir öncülde karşınıza gelebilir bu bilgiler. Geldik Uygur Devleti'ne. Uygurlarla ilgili soru gelme potansiyeli en yüksek yerimiz burasıdır arkadaşlar. Uygur Devleti'nin kurucusu Kutluk Bilge Külkağan'dır. Uygurlardan mutlaka soru sorabiliyorlar. Nokta nokta döneminde Maniizm ışık dini bir resmi din olmuştur. Bögü Kağan döneminde arkadaşlar. Bögü Kağan. Şurada yumuşak G yok, normal G. Bögü Kağan. Uygurlar Maniizmin etkisiyle hükümdarlığına Aytengri ve Kün unvanını vermişlerdir. Son sorudayız bakın. Yani kaç tane yıldız atmışım? bir, iki, üç, dört, beş tane yıldız atmışım. Önemli bir yer. iki bin on dokuz K P S S'de sordular Uygurlarla ilgili bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Türk tarihinde önemli bir yeri olan Uygurlarla ilgili değildir? Yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti olmuşlardır. Aynı öyle. Bunun sebebi Maniizm dinidir. Budizm dinini benimsemişlerdir. Hayır arkadaşlar, zaten gitti. Maniizm dinini benimsemişlerdir. Töreler yazılı hale getirilmiştir. Aynen öyle. İlk kez kitap ve matbaa kullanarak kitaplar basmış ve kütüphaneler oluşturulmuştur. Göç ve türeyiş destanları bu döneme özgüdür arkadaşlar. Evet. Cevabımız B şıkkıdır. Budizm dini değil, Maniizm dinidir arkadaşlarım. Evet. İslamiyet Öncesi Türk Tarihi'nin birinci bölümü bu şekilde. Sizler için otuz soru hazırladık. Bence güzel sorulardı. Bir sonraki videomuzda ikinci bölümünde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.